Dijital medyada paylaşıldıktan sonra biraz daha açığa çıktı ki öncesinden beridir var. Zincir marketlerde böyle ucuzlukçu market diye adlandırılan marketlerde işçiler adeta köle gibi çalıştırılıyor ve ayakta uzun süre ayakta kalmaktan dolayı bayılmalar gerçekleşti. İsterseniz biraz bu konuda araştırma yaptınız siz de. Detayları sizden alalım. Buna karşı verilmesi gereken mücadeleyi daha sonra konuşalım.
Tabii ki. Şöyle zaten bu mağaza market sektörü muazzam bir sömürü düzeni inşa etmiş durumda. Açıkça kanun ihlalleri yapılmakta burada. 4857 sayılı İş Kanunu aslında açıkça bize şunu söylüyor. 11 saatin üzerinde çalışma yasaktır. Yani her ne koşulda olursa olsun işçi 11 saatten fazla bir gün içerisinde çalıştırılamaz diyor. Ancak yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. Bu zincir marketlerin sabah açılış saatleri 7-7.30 arasında.
Evet.
Kapanış saatleri de 9'da müşteriye kapansa dahi işte 10-10.30'u bulabiliyor. Çünkü o kapanma ritüelleri vesaire, işte sayımları gibi bir takım başka çalışmaları da oluyor.
Evet.
Haliyle 13, 14, 15 saatlere varan bir çalışma süresi söz konusu burada. Bu açıkça bir kanun ihlali aslında. Buraya bile bakılmıyor. Onun dışında son zamanda bu dijital medyada çıkan görüntülerle de kamuoyuna yansımış oldu. Bu ayakta çalışma meselesi en çok bizim aslında üstünde durduğumuz konu. Burada da yine 6331 sayılı iş sağlığı ve güvenliğine aykırı bir tutum sergilenmekte.
Evet.
Bu hem işçiyi bir köle durumuna getirmekte, yani hizmet sektöründe çalıştığı için bir hizmetçi durumuna aslında düşürmekte, bir aşağılama biçimi olarak da algılayabiliriz. Bir mobbingin farklı bir varyasyonu olarak da algılayabiliriz. Haliyle tabii sadece psikososyal bir risk faktörü değil bu. Sadece mobbing bağlamında alacağımız bir şey değil. Aynı zamanda ergonomik bir risk faktörü. Normalde işverenin işçilerine uygun ergonomik koşulları sağlıyor olması gerekiyor. Bugün birçok mağazada, markette mesela yeterli iklimlendirme yok. Yani şöyle söyleyeyim, iş sağlığı ve güvenliği konuları 5 risk faktörü altında toplar. İşte fiziksel, kimyasal, biyolojik, ergonomik ve psikososyal olmak üzere. Şu an mağaza marketlerde bu 4 risk faktörü hiçbir şekilde görülür değil ve yapılması gereken uygulamalar hiçbir şekilde yapılmıyor.
Evet.
İşçiler artık dediğim gibi modern bir köle biçiminde sesini çıkartmadan, sesini çıkarsa zaten bir müdür baskısıyla çok zor şartlar altında çalışıyorlar. Yansıyan görüntüler de aslında bunun tezahürü diyebiliriz.
Evet. Peki şimdi <clears throat> Türkiye'de denetimsizlik had safhada, denetimin olup olmadığını sormayacağım ama şimdi işçilerin bu anlamda mücadele yürütebileceği, onlar adına mücadele yürütecek sendikal bir örgütlenme var mı?
Evet, biz DİSK Sosyal İş olarak, Mağaza Market Komisyonu olarak şunu söyleyelim. Mağaza marketler Onluoğlu iş kolunda yer alıyorlar. Onluoğlu iş kolu da öyle torba bir iş kolu ki birçok farklı birbirine benzemeyen disiplinden iş sektörleri, birçok sektörü kendi içinde barındırıyor. Mağaza marketler de bunlardan bir tanesi. Haliyle biz komisyon komisyon bu sektörleri ayırmak durumunda kaldık. Ben kendim birkaç arkadaşımla birlikte Mağaza Market Komisyonu üyeliğini yürütüyorum.
Evet.
Biz sosyal iş olarak işçileri burada örgütlenmeye davet ediyoruz. Sizin vesilenizle bunu ifade etmiş olalım.
Tabii.
Burada onlar adına mücadele yürütmek değil de aslında yapmak istediğimiz işçilerin mücadele gücünü kazanmasını sağlamak. Biz, çünkü ben de bir işçiyim, sizler de birer işçisiniz.
Evet. Evet.
Haliyle biz birbirimizin hakları konusunda duyarlı hale geldiğimizde aslında Türkiye işçi sınıfı için bir belli kazanımlardan bahsetmeye başlayabiliriz. Bizim aslında inşa etmeye çalıştığımız şey bu. İşçileri alıp sendikada örgütleyip sendikalanmalarını sağlayıp biz onlar adına bir şey yaptığımız bir denklem değil. Hep birlikte işçilerle el ele verip hepimizin hakları için mücadele ettiğimiz bir platform oluşturmak gibi bir derdimiz var.
Peki son olarak aynı zamanda İSİG üyesisiniz. Bu anlamda market çalışanlarını baz alacak olursak İSİG raporlarına çok aşırı çalıştırılmaktan dolayı girmiş, raporlara girmiş kimse var mı? İşçi var mı?
Şöyle, İSİG Meclisi'nden biz alabiliyoruz sayıları ancak.
Evet.
Çünkü SGK bizimle bunları paylaşmıyor. Normalde bu işin profesyonelleri olarak bizim bunlara erişebiliyor olmamız gerekiyor. Ancak işte sendikalardan aldığımız belli başlı sayılar var. Şöyle söyleyeyim, geçtiğimiz yıl 70 tane mağaza market işçisi iş yerlerinde iş cinayetine kurban gitti.
Evet.
Sayı bu. Yani 70 kişi bir sektör için çok fazla sayı. Yani burada görünmeyen bazı şeyler var. Biz şimdi mağazaların, marketlerin o etiketlenmiş, ışıklaştırılmış, sahne gibi olan yerlerini görüyoruz ama arkada bir de bunların depo süreçleri var.
Evet. Evet.
Ve şöyle bir durum söz konusu. İşçiler mağaza marketlerde belli bir görev tanımına bağlı olarak çalıştırılmıyorlar. Yani bugün kasada gördüğümüz arkadaşımız arkada depo işlerini de yürütüyor.
Evet.
Aynı zamanda reyonların dizilmesini de sağlıyor, etiketlemeyi de yapıyor, temizlikten de o sorumlu. Normalde iş yerlerinde görevler, yetkinlikler, yetkiler, sorumluluklar paylaşılması gerekirken bu da var.
Görevlendirmeler vardır, evet.
Haliyle bunun bu depo kısmında özellikle şundan bahsedebiliriz. Yüksek raflarda istifleme yapılırken uygun olmayan merdivenlerle çalışmaya ve eğitimsiz çalışmaya zorlanıyor işçiler.
Evet.
Haliyle buralarda da işte iş kazası veya iş cinayetleri ortaya çıkabiliyor.
Peki. Çok teşekkür